Merhaba arkadaşlar. Genel Muhasebe 1 dersimizin hesap başlıklı 3. ünitesine ilişkin bir soru çözümü gerçekleştireceğiz. Sorumuz şu şekilde. Hesapların temel özellikleriyle ilgili olarak aşağıda yer alan ifadelerden hangisi doğru değildir? A. Kullanılan hesaplar borç ve alacak tarafı olmak üzere çift taraflı çalışır. B. Herhangi bir hesabın borç tarafına kayıt yapılmasına hesabın borçlandırılması, alacak tarafına kayıt yapılmasına hesabın alacaklandırılması denir. C. Borç ve alacak tutarları birbirine eşit olduğu durumda muhasebe dilinde hesap kapalı ifadesi kullanılır. D. Herhangi bir hesabın borç veya alacak tarafına ilk kez kayıt yapılması ilgili hesabın açılması anlamındadır. E. Hesabın borç ve alacak tarafları işletmenin tedarikçisine borcunu veya müşterisinden olan alacağını ifade eder. Hesap dediğimiz muhasebe sürecinde kaydetme işlemini gerçekleştirirken kullandığımız araçlardır. İşletmelerin faaliyetleri çok sayıda ve çeşitli olabilmektedir. Dolayısıyla bunların her birinin birbirinden bağımsızmış gibi düşünülmesi ve böyle kaydedilmesi çeşitli muhasebe sürecinde çeşitli karmaşalara yol açabilecektir. O yüzden bu faaliyetlerin, bu mali nitelikteki işlemlerin doğal özellikleri birbirlerine benzeyenler belli gruplar altında toplanmıştır. Aynı gruplara alınmıştır ve bu gruplara hesap adı verilmiştir. Örneğin nakit paramızla ilgili işlemlerimizi muhasebe dünyasında, muhasebe sürecinde biz kasa adını verdiğimiz hesapta izleriz. Ve nakit parayla ilgili bütün işlemler bu hesapta artış ve azalış süreçleri bu hesap üzerinden gösterilir. Bu hesapların muhasebede kullandığımız bu araçların bir takım özellikleri vardır. Tabii işletmeler biliyorsunuz faaliyetlerini yürütürken bir takım varlıklar kullanırlar. Bu varlıkları edinirken bir takım kaynaklar kullanırlar. Faaliyetleri boyunca bazı gelirleri ortaya çıkar ve bazı giderlere katlanırlar. Her biri için niteliklerine göre farklı hesaplar oluşturulmuştur. Yani birden fazla hesap türü vardır. Bu hesapların kendine özgü özelliklerinin olmasının yanı sıra bir de genel özellikleri vardır. Temel özellikleri vardır. Yani ister gelir hesabı, ister gider hesabı olsun, ister varlık veya kaynak hesabı olsun, ortak bir takım özellikleri vardır. Bu hesapların temel özellikleriyle ilgili bir soru var karşımızda. Aşağıdakilerden hangisi bu temel özelliklerden biri değildir diyor. Şimdi bakalım. Evet, kullanılan hesaplar borç ve alacak taraf olmak üzere çift taraflı çalışır. Evet, hesapların çift tarafı vardır. Karşıdan baktığınızda size göre sol tarafına hesabın borç tarafı, sağ tarafına alacak tarafı adını veririz. Ve ister gelir, ister gider, ister kaynak, ister varlık hesabı olsun. Her iki tarafta aynı şekilde isimlendirilir bütün hesaplarda. Sol tarafa borç tarafı, sağ tarafa da alacak tarafı adını veririz. Herhangi bir hesabın borç tarafına kayıt yapmaya hesabın borçlandırılması denir. Alacak tarafına kayıt yapılmasına ise hesabın alacaklandırılması denir.
Bir hesap alacaklandırılmıştır dendiğinde hesabın alacak tarafına bir tutar kaydedildiğini anlarsınız. Tersi borçlandırılmıştır dendiğinde de hesabın borç tarafına bir tutar kaydedildiğini anlarsınız. Borç ve alacak tutarları birbirine eşit olduğu durumda muhasebe dilinde hesap kapalı ifadesi kullanılır. Evet, bir hesapta borç tarafında ve alacak tarafında biriken tutarlar birbirine eşitse bu hesap kapanmıştır diye söyleriz. Herhangi bir hesabın borç veya alacak tarafına ilk kez kayıt yapılması ilgili hesabın açılması anlamındadır. Bazı hesaplar arkadaşlar ilk kayıt borç tarafına, bazı hesaplarda ilk kayıt alacak tarafına yapılır. Biz ilk kaydı yaptığımızda bir hesaba borç ya da alacak tarafına bu hesabın açıldığını anlarız. Bu hesap artık açılmıştır ve defterlerimizde gözükecektir. Dolayısıyla D şıkkındaki ifade de doğru. E şıkkına bakalım. Hesabın borç ve alacak tarafları işletmenin tedarikçisine borcunu veya müşterisinden olan alacağını ifade eder. Az önce farklı hesap türleri olduğunu söylemiştik. Gelir hesapları, gider hesapları, kaynak hesapları, varlık hesapları gibi farklı hesapların kullanıldığını söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar farklı hesaplar olduğu için bu hesapların borç ve alacak tarafına yazılan tutarlar bize çok farklı şeyler ifade edebilir. Yani bir hesabın borç ve alacak tarafları işletmenin tedarikçisine borcunu ve müşterisinden olan alacağını ifade etmez yalnızca. Bu sadece o hesap grupları içinde belli bir hesaba ilişkin olarak söylenebilecek bir ifadedir. Bütün hesapların temel bir özelliği değildir. Farklı hesap türleri olduğu için bu hesap türlerine ilişkin olarak borç ve alacak taraflarının bize ifade ettiği şeyler de farklılaşacaktır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.